Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere pratik çörek tarifiyle geldim. Peynirli çörek. Asla yoğurmak yok. İçerisinde maya yok. İnanın çok pratik ve doyurucu. Şimdi ilk önce malzemelerimizi şöyle bir adet havuç kabuğu soyulmuş. İlk önce onu rendeleyelim. Ve üzerine şöyle 3 adet yumurta, 1 su bardağı 200 ml sıvı yağımızı ekliyorum. 1 su bardağı süt oda sıcaklığında ve güzelce şimdi karıştıralım. 3 yemek kaşığı yoğurt. Güzelce karıştırdım. Burada 50 gram beyaz peynir tuzlu. Bu şekilde ufaladım arkadaşlar. Onu da ilave edelim. Şöyle 5-6 dal dereotu bu şekilde doğradım. Güzelce karıştıralım. Tuz atmıyoruz. Peynirimiz tuzlu olduğu için. Bir çay kaşığı kadar karabiber ilave ekledim. Ve şöyle unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. 2 adet kabartma tozu unumuzla beraber tekrar çırpma işlemine devam edelim. 2 su bardağı un yeterli oluyor. 200 ml bardak ölçümüz.
Tekrar karıştıralım güzelce. Görüyorsunuz arkadaşlar. 2 yemek kaşığı tekrar şöyle un ilave edip güzelce karıştıralım. Hemen kıvam alıyor. İçerisinde peynir olduğu için dereotu tutuyor. Hamurumuzu koyu bir kıvam oluyor hemen. Şöyle de göstereyim akışkanlığını. Güzelce karıştıracağım şimdi. Tepsimizi hazırlayalım. Şöyle kabuğumuzu çekelim. Overlock bir tepsi kullanacağım bu şekilde. İçerisine fırın pişirme kağıdını serdim. Şöyle döküyorum kenarlardan ilk önce. Üzerine şöyle kavrulmuş susam ekleyelim. Simit tadında oluyor. Evet, peynirli kekimiz hazır. 200 derece ısıtılmış fırınımızda altı üstü kızarana kadar pişirelim. Kekimiz pişti. Şimdi soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra ikram için dilimleyelim. Şimdi dilimleyelim.